İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayız. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair tüm en son haberleri, en son fotoğrafları kanalımızda bulabilirsiniz. Yine de sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin en güzel fotolarını bir araya topladık. Lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolardan haberiniz olmasını istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.